Milli görüşün ne olduğunu anlatmak için ırkçı emperyalizmin ne olduğunu bilmek lazım gelir. Onu bilmeden milli görüşün ne olduğunu bilmek mümkün değildir. Irkçı emperyalizm 5767 sene evvel Mısır'da yaşayan Beni İsrail kabilesine Firavunlar yaptığı zulüm karşısında Kabala adlı bir Beni İsrail'in yazmış olduğu kitaptaki prensiplere inanan insanlara Siyonist denir. Siyonizm budur. Kabala'ya inanmak demektir. Bilahare Tevrat tahrif edilmiş, Kabala aynen Tevrat'ın içine konmuş. Bugünkü Tevrat'ın içinde hangi cümle var biliyor musunuz? Ey Beni İsrail, sen öyle yüce bir ırksın ki Cenab-ı Allah'ı bile yendin diyor haşa. İlahi bir kitapta böyle bir cümle olur mu? Var işte, git aç bak Müslümanlarına sor göstersinler. Niye yazmış Kabala bunu? Çünkü Firavunlar biz sizin ilahınızız. Her türlü zulmü yaparız diyorlardı. O ise Beni İsrail cesaret vermek için siz Allah'ı bile yendiniz, o Firavunları haydi haydi yenersiniz. Sabredin, dayanın, iyi günler gelecek demek için kitabına bunu yazmış. Almışlar bunu bugün Tevrat'ın içine aynen geçirmişler. Biz Müslümanız, bizim amentümüz 6 maddedir. Biz Allah'a inanıyoruz. Meleklerine inanıyoruz. Kitaplarına inanıyoruz. Peygamberlerine inanıyoruz elhamdülillah. Öldükten sonra dirileceğimize inanıyoruz. Hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna göre inanıyoruz. Hesap gününe inanıyoruz. Efendim 6 şeydir bizim amentümüz dediğiniz, 7 şey saydınız. Neden? Ahirete iman, imanın en mühim kısmıdır. Amentü'yü okurken oraya çift dikiş atıyoruz. Vel yevmil ahiri vel ba'sü ba'del mevt. İmanın asıl önemli kısmı ahirete imandır. Orada söylediğim şey ahirete iman. Tek bir şeydir ama iki kere onun üzerinde duruyoruz. İmanın mühim kısmı ahirete iman olduğu için. Amentümüz 6 maddedir. Siyonizm inanışının amentüsü ise 4 maddedir. 1. Ey Beni İsrail, sen Cenab-ı Hakk'ın asıl kullarısın. Diğer ırklar maymun olarak yaratıldı sana köle olmak için. Sen üstünsün, onlar senin kölendir. 2. Bu gerçek lafta kalmayacak. Fiilen tahakkuk edecek. Sen dünyanın efendisi olacaksın, onlar senin kölen olacak. 3. Bunun tahakkuk etmesi için Beni İsrail olarak 3 vazifeyi yerine getireceksiniz. 1. Bulundukları ülkelerde bozgunluk çıkarttıkları için çeşitli yerlere sürülmüş olan Beni İsrail'in hepsini dünyanın her yerinden Filistin'e getirip toplayacaksınız.
Büyük İsrail'i kuracaksınız. Fırat'la Nil arasındaki bütün araziyi Arz-ı Mevud, Büyük İsrail'in içine koyacaksınız. Kıbrıs buna dahil. Güneydoğu Anadolu'muz buna dahil. Allah muhafaza buyursun, Medine-i Münevvere buna dahil. Bu inanışın imanından bahsediyorum size. Büyük İsrail'i kuracaksınız ve bunun güvenliğini sağlayacaksınız. Bunun güvenliği için Fas'tan Endonezya'ya kadar 19 ülkenin idaresi sizin elinizde olacak ve Türkiye diye bir bağımsız devlet olmayacak. Çünkü Türkiye diye bir devlet olursa 1000 yıldan beri 19 Haçlı Seferi nasıl püskürttüyse etrafındaki insanları toplar, kurduğumuz Büyük İsrail'i denize döker, dinimiz yine yok olur. Onun için Türkiye'nin varlığına müsaade edemeyiz. Böylece güvenliği sağlayacaksınız ve Süleyman Mabedi'ni yeniden yapacaksınız Mescid-i Aksa'nın yerine. Süleyman Mabedi onların inanışına göre bizim Kabe'mize tekabül ediyor. Biz ne inanıyoruz? Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz Arafat'ta buluştular. Oraya yakın olan Mekke'de ilk mabet olan Kabe'yi inşa ettiler. Nuh tufanında yıkıldı. İbrahim Aleyhisselam geldi, yeniden yaptı. Onlar diyorlar ki Adem Aleyhisselam'la Havva validemiz Kudüs'te buluştular. Orada Süleyman Mabedi'ni yaptılar. Nuh tufanında yıkıldı. Süleyman Aleyhisselam geldi, yeniden yaptı. Şimdi bu Müslümanların elinde orada Mescid-i Aksa var. Altına dehlizler deleceğiz, kanlar açacağız, yıkacağız. Yerine Mescid-i Aksa'nın kendisini yapacağız. İnançları bu, dinleri bu, gayeleri bu. Bu üç vazifeyi yaptık mı? Yahudileri Filistin'de topladık, Büyük İsrail'i kurduk, güvenliğini sağladık ve Süleyman Mabedi'ni yaptık mı? Bizim Mesih'imiz yeryüzüne gelecek ve dünya hakimiyetimizi perçinleyecek Davut Aleyhisselam'ın tahtına oturmak suretiyle. Böylece yaratılış gayesine erecek. Bu kainat bunun için yaratılmıştır. Bizim ırkımız için yaratılmıştır diye inanan bir inanış var, bir Siyonizm var. 5767 senedir bu gayelerini tahakkuk ettirmek için gece gündüz çalışıp duruyor. Siyonizm bu. Milli görüş ne? Milli görüş bizim milletimizin inancı, tarihi, kimliği, ruh kökü kendisi. Demin Recai Bey tarif buyurdular. Milli görüşün bir kimyası var. Milli görüşün hamuru üç şeyden meydana gelmiştir. Demin söyledim. Maneviyatçı olmak, hakkı üstün tutmak ve aynı zamanda nefis terbiyesini esas almak. Peygamberlerin yolu nefis terbiyesini esas almaktır. Firavunların yolu nefse esarettir.
Milli Görüş bu inanışından dolayı, bu kimyasından dolayı şu fiziki özelliklere sahiptir. Hidayet, feraset, dirayet. Hidayet demek hayırla şerri ayırmak demektir. Hayır İslam Birliği'ndedir. Avrupa Birliği'nde değildir. Bunu ayırırsan hidayetin vardır.